Uhu! <laughs> Çok güzel. Günaydın arkadaşlar. Bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Uzun zamandır hayalimi kurduğum bir şeyi gerçekleştirdim ve onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda bisikletimin üzerindeyim. Bicicletta diye bir arkadaşım mağazası var Ankara'da. Sana ofis hediyesi olarak bisiklet göndereceğim dedi. Bicicletta İtalyanca bisiklet demekmiş. Ona da çok teşekkür ediyorum İbrahim'e burada. Artık ofisimin bisikleti var. Şimdi size bugün ofis turu yapacağım tabii ki. Ofis turu videosu yapacağım. Bundan bir iki ay önce Instagram'da paylaşmıştım size yapacağımı. Şu anda da ofisime giden yoldayım.
I can't let you go, baby. I gotta tell you that I
O kadar tatlı bir yerde ofis buldum ki böyle bir iki ay önce. Tabii şu an her şey çok daha yeni ama yine de sizle bütün süreçleri paylaşmak istediğim için ofisin bitmesi mümkün değil. Kapanma olduğu için sürekli olarak ofise çok ilgilenemiyorum ama çok tatlı bir ofisimiz oldu. Bütün arkadaşlarım, eşlerim, dostlarım ve sizler bir sürü hediye gönderdiniz. Bugün hem o hediyeleri açacağım beraber hem de biz bu ofiste neler yapacağız onu anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin ofise girelim, bisikleti park edelim.
I can't let you go.
Ofisimiz böyle çok tatlı müstakil evlerin olduğu bir sokakta. Kendisi de yemiş. Zaten dışarıdan gören şey diyor, anaokulun burası falan diyor. Benden önce burada Havva teyze diye birisi kalıyormuş. Biz burayı aldık ve ofis olarak kullanmaya başladık. Kendisi burada ev olarak yaşıyormuş. Anneler günü geçtiği için de böyle Kadıköy Belediyesi buraya bir çiçek bırakmış. Muhtemelen Havva teyzeye bırakılan bir çiçek ama ben ona göndereceğim bu çiçeği. Kendisi çok yaşlı. Burada böyle tatlı tatlı işlemler yapmışlar. Oğulları çünkü mobilyacıymış. Bunların hepsini onlar yapmışlar. Böyle ofisin önündeki bütün çiçekleri falan ekmişler, biçmişler. Bunların altı hep su dolu zaten. Alıp alıp oradan biz de suluyoruz. Hadi ofisimizin içine girelim. O yerim seni yerim. O yatıyorum ben. Hemen kendini sevdiriyorsun sen hemen. Tipini yediğim. Hani karamel nerede karamel? Karamel nerede? İçeri mi gireceksin? Hadi gel. Gel. Hadi gel gel içeri gel. Bum bam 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 bam. Şimdi seni buraya park edelim. Şimdi burası ofisin ilk ana girişi. Kapıdan girdikten sonra şöyle bir yer karşılıyor bizi. Çok az şey var. Mesela mobilyaları falan aldık. Hatta şu mobilyaları, şunu, şunu ve şunu Evedeko gönderdi. Web siteleri var ve genelde yurt dışına bir sürü ürün gönderiyorlar. Bize de sağ olsun ofisimize böyle 3 tane hediye gönderdiler ve yukarıda da 2 tane kedi yuvamız var. Bir sürü kedimiz gelip gidiyor zaten. Ortaklaşa kullanıyor herkes. Onları da göstereceğim size. Onun dışında şuraya böyle bar gibi bir şey yaptırdım. Bu bar böyle hem burada alıp kitaplarımızı okuduğumuz, dergilerimizi okuduğumuz hem de sohbet ettiğim bir yer olsun. Bar sandalyemiz hala yok. Onları alacağım. Dediğim gibi ofiste çok fazla zaman geçiremedim için kapanmadan dolayı sürekli olarak bir de ben çok fazla seyahat ettiğim için çok ilgilenmedim ama en önemli yerlerden bir tanesi kütüphanesi olacak. Kütüphanesinde bir sürü kitaplar getireceğiz. Hem kendi kütüphanemi getireceğim buraya hem de bizim ekipteki herkes kendi kütüphaneye getirecek. Burada yavaş yavaş okuduğumuz ve biriktirdiğimiz kitapları burada koyacağız. Tatlış bir ofis yapmayı hayal ediyorum. Hem dünyanın bir yerinden topladığım o güzel anılarımı, ilham olmasını istediğim şeyleri koyacağım buraya. Çünkü buraya bir sürü insan gelip gitsin istiyorum aslında. Maalesef ilgilenememişler Havva teyze yaşlı olduğu için. Annem babam burada bir boyama yapmaya başladık. Badana her yere bir giriştik. Burası ilk giriş katı. Yani aslında İnsanların gelip şurada takılacağı, burada sohbet edeceği, muhabbet edeceği, şurada kitabını okuyacağı, dergisini okuyacağı. Şuraya da böyle bir tane masa koymaya düşünüyorum böyle büyükçe. Hem partilediğimiz, hem sohbet ettiğimiz, hem dertleştiğimiz, hem keyif aldığımız bir yer olsun istiyorum. Küçük bir rafımız var. Daha yeni geldi bunlar. Böyle küçük küçük objelerimizi koyduk böyle. Grönland'dan aldığım küçük matara gibi bir şey var. İzlanda'dan aldıklarım var. İzlanda'dan aldığım mesela <laughs> toprak var. Yani bu Black Beach vardı ya, hatırlarsanız İzlanda videosu. Fiji'nin de kumsalından şöyle bir toprağımız var. Şunu da bana Büşra hediye etmişti sağ olsun. Kendi elleriyle yapıp şuraya koyduk onu. Yiyecek içeceklerimiz var. Tabii şu anda kalmadığı için sürekli yiyoruz. Burada kahve makinemiz var, çay makinemiz var, böyle içeceklerimiz var. Buraya bir dolap alacağız. Dolabı henüz almadık. Böyle içerisine daha çok soğuk içecekler koymayı düşünüyorum. Bu arada bunlar da sizin gönderdiğiniz hediyeler. Hep beraber açalım. İçlerinde ne var hiçbir fikrim yok. Onları açmak için de çok heyecanlıyım. Bütün tavsiyelerinizi açın. Mutlaka yorum olarak Emre şuraya şunu koyabilirsin, şöyle bir şey yapabilirsin, duvara şu olur. Mutlaka yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bir şeyler yaptıkça paylaşacağım. Mutlaka Instagram hesabımı takip edin. Şimdi alt kat genel olarak böyle. Gelin üst katları da göstereyim size. Burada böyle ara bir kat var. Burasını biraz daha depolama alanı olarak kullanabiliriz falan diye düşündük. Şurada tuvalet banyo var. Şurada da bir oda var. Gelin şu odaya bakalım. Hoba. Huh. Buraya aslında biraz daha fazla insan gelecek. Ekibi büyütüyoruz. O yüzden masalar geleceği için bazı eşyaları kaldırdık. Burayı da yine dekorlarla süsleyeceğiz falan. İşte 9 gelip 6 çıkmak değil de fikir var. Bu fikri nasıl geliştirebiliriz? Heyecanıyla çalışsınlar istiyorum. Hadi gelin 3. kata çıkalım. Burası da 3. kat. Yani aslında ofisteki ekibin asıl çalıştığı yer burası. Buradaki ekibin kendi arasında muhabbet edebildiği, bir şey geliştirebildiği, fikir olarak üretebildiği tek bir masa olsun. Tek masa etrafında insanlar çalışsın dedik. Birazcık yeni nesil bir ofis yaratmaya çalışıyorum aslında. Buradaki bütün perdeleri de FSA dekorasyondan Fatih abi hediye etti bize. Video paylaşmışım, storyler paylaşmışım bir sürü. Oradan yazanlardan bir tanesi de Fatih abi dedi ki Emre ben senin bütün ofisini, perdelerini halledeceğim dedi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu arada benim 2 tane girişimim var. YouTube'a içerik üretmek ve projelerin devamlılığını sağlamak için çalıştığımız ekibi arkadaşlarım var benim. Başka bir girişim daha var. Karavan360 diye bir girişim. Bunu ilk defa duyuyorsunuz buradan. Airbnb biliyorsunuz. Onun karavan modeli. Karavan sahipleri ve karavan şirketleriyle karavan kiralamak isteyen insanları buluşturan bir platform yapmak istiyoruz. Türkiye'de karavan kiralamayı ve karavan kültürünü olabildiğince yaymak, bunu kolaylaştırmak istiyoruz. Yani Instagram'dan takip edin benim Karavan 300 hesabını. İlk kaydolan herkese ilk rezervasyonu 200 TL indirim yapmaya karar verdik. Aslında ne kadar kolay ve ulaşılabilir olduğunu siz de göreceksiniz. Sizin desteğiniz olmasa zaten muhtemelen böyle bir şey girişmek cesaret edemeyeceğim bir şey olurdu. Umarım her şey yolunda gider ve karavan kültürünü Türkiye'ye kazandıracak büyük bir etki yaratırız. Burası da ofisimizin balkonu. Yaz gelince bir masa atıp burada muhabbet ettiğimiz, aynı zamanda çalışan arkadaşlarımızın böyle çıktığı bir yer olsun istedik. Bir sürü çiçeklerimiz var tabii. Eve Deko'nun bize hediye ettiği 2 tane kedi evimiz var. Gelip gelip arasında bunun içinde kalıyorlar. Özellikle böyle soğuk günlerde çok işe yarıyordu. Kedi mamaları falan alıyoruz. Onları yemeye geliyorlar. Pronet bizim ofisimize sponsor oldu ve bütün güvenliğini onlar sağlıyor. Pronet'in bir sürü avantajı var. Bizim burada yaptıkları şeyler 4 tane sensör eklediler. Bu sensörler hareket sensörleri. Böyle en ufak bir harekette kedi ve köpek hariç onu engelleyebiliyorsun. Hemen böyle alarm veriyor ve polis kendisi çağırıyor buraya ve orada bütün güvenliği sağlamış oluyorlar. O yüzden güvenlik önemli deyip bir sürü kez soyulmuş birisi olarak güvenliğe öncelik verdik. O yüzden Pronet'e de çok teşekkür ediyorum. Onların bütün kampanyalarını, bütün özellikleri aşağı bırakacağım. Linkten görebilirsiniz. Bu arada bu videoda anlatacağım her şeyi aşağı link olarak koyacağım.
Beni desteklemek veya böyle bir ofisin girişimi desteklemek istiyorsanız aşağı bırakacağım linklere mutlaka bakın derim. Çok uzun zamandır böyle Kadıköy'de yaşamak istediğim için hem de Kadıköy'de böyle güzel bir ofisim olduğu için çok mutluyum. Bisikletim var oğlum, her yere bisikletle gidebileceğim, çok mutluyum o yüzden. Heyecandan içim içime sığmıyor çünkü teşekkür edeceğim video olacak bu. Senin ofiste ne işin olabilir diyebilirsin. Bütün amacım daha çok seyahat etmeye ve benim gibi hisseden, benim gibi seyahat etmeye aşık olan herkese bir ev olsun burası. Böyle bir zorda kaldığı zaman geldiği, uğradığı, kapısını çaldığı bir yer olsun istiyorum. Şu anda Covid'den dolayı kimse gelip gidemiyor ama küçük hayalli büyük bir yer diyeyim size. Aylardır beklediğim bölüme geldik. Şurada gördüğünüz bütün hediyeleri açacağım. Hikayedeki işlemleri paylaşıp bana hediye göndermek isteyen herkese çok teşekkür ederim. Madem ben böyle bir girişim yapıyorum, kendi girişimini yapmak isteyen insanlar var. Dedim ki onlara Instagram'dan, abi yaptığınız şeyleri tanıtmak istiyorsanız hem bana gönderin, yapacağım videoda onlara göstereyim dedim. Belki size bir faydası olur. Hem de ben böyle bir girişim yaptığımı duyunca böyle tamamen kendi gönlünden kopan insanlar böyle bir şeyler koymak istediler ortaya. Onların da bir tuzu olsun istediler ve bana bir sürü şey gönderdiler. Şimdi onları getiriyorum, buraya hepsini açalım. Sadece şuraya getirmek bile 20 dakikamı aldı ya. Her yer hediye abi, her yer. Vah yoruldum. Neyse hadi başlıyoruz. Hazır mısınız? Ve başlıyorum Ninja. Şimdi şundan başlayayım bakalım. Sezer Keser göndermiş. Hemen açıyorum. Filozof sanat. Beni çizmiş göndermiş. Çok mutlu oldum. Şöyle bir çizimim var. Çok teşekkür ederim. Bunu ofiste güzel bir yere asacağım. Sevgili yol günlükleri. Yeni ofisi hayırlı olsun. Bol kazançlı bir ömür dilerim. Videolarınızda gezdiğiniz yerler, sağladığınız bilgilerle bizi çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederiz. Sedat Keser, filozof sanat demiş. Kanser Çocuklar Umut Vakfı'ndan bana şöyle bir şey gelmiş. Kanserden korunma yolları ile ilgili bir bilgilendirme öyle. Kaçuva'da çok teşekkür ederim burada. Ha, her yerim battı. <laughs> Yol günlükleri yazmış üzerine ve benim fotoğrafımı koymuş şöyle. Artık iki tane çok güzel kupon var ama kim gönderdi bunu hemen bunu söylemem lazım. Melih Kundak göndermiş. Çok teşekkür ederim Melih. Ofisimizin kahve içtiğimiz bardakları olacak. İçine şöyle bir not düşmüş. Yeni ofis açtığını duyduk. Biz de sana nacizane hediye yollamak istedik. Umarız keyifli kahvelerini ve çaylarını bu kupada içersin. Tabii ki. İpek'le Melih göndermiş. Devam ediyoruz hızlıca. Ha bu bir saat. Duvar saatçim TR göndermiş bunu da. Duvara yapıştırdıktan sonra Instagram'da yine paylaşırım ben bunu. Renk matik, kelime matik olan Instagram hesabında böyle bir kutu gelmiş. Hemen onu açıyorum. Kelime matik oyun kuralları. Aa bu bir oyun kartları herhalde. Kelime oyunları var. Kelime matik. Ha renk matik, kelime matik oradan geliyor. Bir tane daha var aynısından. İçinde bir sürü harfler var şöyle. Bir de jelibon koymuşlar. O jelibonu yerim ya. Ne? Jelibon istiyoruz zaten. Gezginler ya sizler oynarsınız. Şunu açacağım. Elimin altına gelip duruyor sürekli. Çok güzel ahşap dekorlar var içerisinde. Böyle bir şey var. Çok tatlı bir bank var. Bak işte dekor dekor diyorduk, bir sürü dekorumuz oldu. Çok tatlı. Oğlum kim gönderdi bunu? Çok tatlısınız. Mamde ağaç tasarımı ve çiçekçilik. Nuran Toker göndermiş. Nuran çok teşekkür ederim Nuran. Aa sokak lambası da var. Merhaba Emre ve Durmuş ve ekibi. Sizi çok severek ve eğlenerek izliyoruz. Yeni ofisinizi hayırlı etmek istedik. Ahşap ürünlerimizi ofisinizin güzelleştirdiğini düşünüyoruz. Umarım sevdiğinizi beğenirsiniz. Tüm hayallerin gerçeğe dönüştüğü başarılı bir iş ortamı diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Çok sağlıklı günler. Mamde Ahşap demiş. Instagram hesabı aşağı bırakıyorum. Çok teşekkür ederim. Afiyet bol şeker olsun Emre Bey. Yeni ofiste tat katmakta mutluluk duyarız. Pestil tatlısı günler dileriz demiş. Gönülşahaneden.com göndermiş bunu da. Hem de iki tane bir sürü. Çok teşekkür ederim.
Sabunluklar gelmiş bir sürü. Wow, seksi bir sabunluğumuz var şöyle. <laughs> Bu herhalde ev yapımı sabunlardan. Evde yapıyorlar. Ervanur. Üniversite 2. sınıf öğrencisi. Okul harçlığımı çıkarmak için size bu mumları yapıyorum. Kişisel özel hazırladığım bu mumlar %100 soya fasulyesinden üretilmiş bitkisel mumlardır. Parafine göre daha uzun süre yanar ve doğallığının sebebiyle zehirli duman yaymaz. Umarım ürünler denize kırılmadan gelmesi yeni ofisinize hayırlı olsun. Mutlu günler dilerim. Mumlu Miyere. Instagram hesabını yazacağım aşağı. Çok teşekkür ederim. Tam bahsettiğim işte kendi harçlığını çıkarmak için evde yaptığım mumlardan göndermiş bana. Teşekkürler. O kadar güzel kokuyor ki. 3D haneniz olarak ofis hayırlı sana çok güzel şans ve başarı getirmesi umuyorum. Bu hediyelerden daha fazlasını göndermek isterim fakat 3D bini baskı aldığım için şimdilik bunu yetiştirebildim. Umarım güzel başlangıç olur. İlk defa hayatımda 3D'den çıkmış bir şey elimde tutuyorum. Aa, vay anasını be. <laughs> Süpersin. 3D haneniz Galip Kutay Bölük. Teşekkür ederim Galip. Handmade with Love. Merhaba, yeni ofisin hayırlı olsun. Güzel videoların devamını bekliyoruz. Girişimcilere destek olmak çok güzel bir hareket. Güzel bir şarkıyla sana veda ediyoruz. Hoşça kal demiş. Keşke Instagram adresinde yazsaydım bir yere. Şöyle bir mum. Teşekkür ederim. Oh. Ama Instagram adresini yazmamışsın. Ben seni nasıl bulacağım şimdi? Neyse olsun. Önemli olan gönül birliğimiz. Belki ofise uğrarsın bugün. Bunlar ne lan? Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kaçmayayım hiç. Bunu kuramam çünkü. Şöyle bir sürü tahta var içerisinde. Oklavamsı şeyler var. Tahmin ediyorum sehpamsı bunu balkona koyarız. Balkonda açın Instagram'da paylaşırım ben bunu. <laughs> Bitmiyor ama çok güzel aynı zamanda. Kim göndermiş? Ha yine jelibon. Her yerde jelibon çıkıyor. Çok güzel ya. Aa kahve de gelmiş. Heh, burada kart var. Bir genç girişimci kardeşim olarak yeni ofisine sizlere sağlık, huzur, mutluluk getirmenizi diliyorum. Muhammed Ferman Yurdan. Yurdam Store. Teşekkür ediyorum abi. Bakalım ne göndermişsin. Vallahi çaydanlık. Çaydanlığımız yoktu, süper oldu. O kadar cuk diye geldi ki. Bir şeyler alıyorsun ama sürekli eksik çıkıyor. Ulan çok tatlıymış bir de ha. Baksana. Hem porselen hem de şöyle açılıyor. Vallahi çok tatlı oldu. Gelirsen abi çay içelim bununla seninle beraber. Bakalım bu neymiş. Sevgili Emre, öncelikle merhaba. Biz Dare Candle isimli küçük girişim kurucuları Funda ve Sevgi hediyelerimizi kabul edip bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım mumlarınızı beğenirsin. Güzel görevde kullanın demiş. Kendine çok iyi bak, seni seviyoruz demiş. Dare Candle hashtag Funda ve Sevgi. Çok teşekkür ederim. Şöyle mumumuz var. Bir öncekine de benziyor ha. Aynı mumdan oldu ama çok tatlılar. Oğlum ne güzel paketliyorsunuz ya. Yemin ederim uğraşıyoruz incik cincik ya. Yine bir mum. <laughs> Ama çok güzel. Bu seferki de doğala benziyor. Evde yapılmış. Keti el yapımı doğal soya mumuymuş. Mumlar konusunda el yapımı olanları kullanmanız soluduğunuz hava için çok sağlıklı hem de doğaya olan. Buket Sun ve Elmas Barış. Yeni ofise hayırlı olsun demiş. Merhaba. Aynı zamanda mağazacılık ve doğa sporla ilgileriniz için uzun zamandır sizi takip ediyorum. İstanbul'a geçersek ofisinize uğramak çok isterim. Tabii ki beklerim. Öpüyorum sizi. Pandemi olayları bir gitsin herkes ofise davet edeceğim ama bu arada ofiste ben olmasam da ofisi her zaman gelinebilir hale getirmek istiyorum. Tabii ki burada çalışan arkadaşların dikkatini dağıtmamak şartıyla olacak o. Yeni ofisinizi öğrenme ve öğretme yolculuğunda yeni kapılar açması dileğimle kitaplığınıza. Çoğu seyahat temalı beğendim kitapları katkısı. O yerim seni ya. Serhan Erol. Fit Gezgin. Sağ ol Serhan ya. Fit Gezgin takip ediyorum bu arada. Görüyordum ara sıra. Bir sürü kitaplar göndermiş. Kitaplığımızı artık kütüphane oluşmaya başladı. Hem böyle bizim kitaplarımız hem böyle sizin gibi Jack London'dan var.
Ölmeden önce yapmanız gereken 2001 şey. YouTube'la ilgili bir kitap var yine. İrade Terbiyesi. Bunlardan bazen okudum tabii. Ay'a Yolculuk. Vay güzel kitap. Kıyamet koparken park etmek yasaktır. Lan çok güzel kitaplar seçmişsin ha. Tebrik ederim valla. İnsan Neyle Yaşar? Tolstoy'un kitabı. Jack London'dan Bir Kuzey Macerası. Barack Obama Umudun Cesareti. Tabii ki Küçük Prens. Halil Gibran Gezgin adlı bir kitap. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği tabii ki. Frankfurt Seyahatnamesi. İtiraflarım Tolstoy'un. Süpersin va. Fit Gezgin, teşekkür ediyorum. İki tane kupa gelmiş ama maalesef isim yok. Ama gönderene çok teşekkür ederim. Şöyle tatlış, muhtemelen el yapımı baksanıza. Buradan bir kırmızı daha çıkıyor. Ne güzel kapmış bu insan bunu yırtmaya kıyamaz. Ana, fotoğrafın bir tanesini tablo yapmışlar şöyle. <laughs> En sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi. Bu benim Afrika'da çekildiğim fotoğraftı. Kim göndermiş bilmiyorum çünkü hala isim çıkmadı içinden. Bu da benim Suriye'de çekildiğim fotoğraftı. Bunların hepsi Instagram'da var tabii. Yeni ofisin hayırlı olsun. İlk hediyesi de benden olsun. Teşekkür ediyorum. Aa, bu battaniye. Bu giyilebilir bir battaniye vardı. My Puffy göndermişim. Bu battaniye biliyorum. Ben bunu yanıma alayım. Seyahate de götürürüm valla. Aynen, bunu giyiyorsun böyle. Giymelik böyle, takılmalık işte böyle bir şey. Puffy, My Puffy, çok teşekkür ederim. Şimdi bu arada bundan sonra, bu videodan sonra road trip yola çıkacağım. Türkiye'de böyle 2500 kilometre bir yol yapacağım. Bir yandan onun heyecanı da var böyle. Aa, kahve gelmiş. Kahve bardakları. Güzel kahveler var. Taşra'dan gelmişler. Şöyle bir kahve. Bir sürü kahve filtresi var. Kahvemiz hazır. Çaydanlığımız var. Artık ofiste bol bol çay içip kahve içeriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim ama kim göndermiş? Not düşmemiş içerisine yine. Neyse, Taşra göndermiş. Türk kahvesiymiş mesela bu da. Ama iyi sarmışsınız ha. Tebrik ederim. Oha! Çok güzel. Eymen Art yapmış bunu. Benim Machu Picchu'da çekildiğim fotoğrafı yağlı boya yapmış. Çok güzel. Teşekkür ederim Eymen. <laughs> Harika, bunu asacağım. Bu bir yastık herhalde, aynen. Böyle bir yastığımız gelmiş. The Hingers göndermiş. Sevgili Emre, seninle tanıştığıma çok heyecanlıyız. The Hingers olarak hem yorgan hem yastık olarak çıkardığım son ürün. Aa, yorgan ve yastık. Seyahat ederken yerlere, evde güzel günlerde, kampta, arabada. Aa, ben bunu hemen göstereceğim size. Bu hem yorgan oluyor hem yastık oluyor. Şu anki hali yastık. İçinden de yorgan çıkıyor. Şöyle açmayayım ben bunu, hemen arabaya atayım. Yanında seyahat olarak götürürüm kamplara. Devam ediyorum. Şu büyük kutuyu açacağım. Abajur gelmiş bir tane. Şöyle bir, baksana ipten yapılmış. Çok güzel. İçerisinde oturuyor kedi. Bu da minderi. Şöyle tatlış bir şey. Oy yerim ya. Kim göndermiş bunu acaba? Hah. Vallahi üzülürdüm bulamazsam. Minik dostlarım için dekoratif yuvamızı iyi günlerde kullanın. Yeni ofisinizde başarılarınız devam ediliri. Sağlıkla kalın. Miyav Center göndermiş. Miyav Center. Teşekkür ederim Miyav Center. Ortalığı iyice dağıttım ama şu neymiş acaba? Yavaş yavaş büyüklere geçelim. Ha, bu bir kara tahta. Kocaman bir kara tahta. Buna da böyle günün motivasyon sözlerini yazarız. Nasıl fikir? Ofise asarız öyle. Her güne böyle bir motivasyonla başlamış. Aşağı yorum yazın. Bunun üzerine yazalım. Ben Instagram'da paylaşayım bunu. Çok beğeni alan motivasyon sözünü tahtanın üzerine yazacağım. Bekliyorum. Ama kimin gönderdiğini bulamadım. Kara tahta için teşekkür ederim.
Of, bir sanat tablosuna benzetiyorum ama. Rusen. Seksi bir ablamız. Şöyle bir tablo geldi vallahi. Çok güzel. Havalı. Ben bunu asarım ofise ha. Baksanıza şöyle durur. Müthiş değil mi? Çok yakıştı. Teşekkür ederim. Hemen açıyorum zarfı kim göndermiş. Özgürce seyahat edebildiğin, yeni yerler keşfedebildiğin, yol günlüğüne ekleyebileceğin güzel anlar olması dileğiyle yeni ofise başarılar diliyorum. Ruşen Olgay demiş. Ruşen Olcay Instagram hesabında hemen eklemiş olan üzerine. Ruşen gerçekten çok tatlı bir hediye. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir kutumuz var. Dikkat kırılabilir kutusu. Merhaba, öncelikle ofisten hayırlı olması ekibe başarı dilerim. Kendi el emeğimle yaptığım ürünleri severek kullansın umarım. Çobada benim tadı tuzum da olsun istedim. Güle oynaya severek çalışınız keyifli bir ofis olacağına eminim. Desteği için şimdiden teşekkür ederim. Peerless Design'dan gelmiş. Oo, o bir sürü şey göndermişsin ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Şuna bak. Bir şey söyleyeyim mi? Ofiste kendim dekor yapacaktım ya, bir sürü anlatıyordum. Bu gelen hediyelerle zaten muhteşem bir ofis olacak burası. Şuranın haline bakar mısınız abi? Dağıttım ortalığı. Nasıl toplayacağım hiç fikrim yok ama dikkatli koymaya çalıştım her şeyi ama şu <laughs> ortalığa bakar mısınız abi? Mahvoldu ortalık. Neyse hadi gelin. Tut Yakala'dan bir tane hediyemiz vardı. İçinde bir sürü farklı farklı eğlenceli şeyler var. Mesela şöyle İngiltere'deki o telefon kulübesinden vardı. Bir sürü stres topu var şöyle. Telefon tutacağı var. Aa, bu telefon tutacağı kullanabilirim şimdi ha. Masa lambası bu. Magic Revolvable Globe, böyle dönen bir tane dünya var ya, ondan vardı. Şöyle bir telefon tripodu. Aa, ben bunu kullanayım hemen. Mouse koymak için bir tane şöyle bir şeyimiz var. Red Light Box, böyle üzerine yazı yazabildiğim bir tane ışıklı yazı şeyi var. Tut Yakala'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. O biraz önceki Tut Yakala'nın gönderdiği tripoduna koydum. Telefonu daha kolay oldu. Şimdi açayım bakalım ne çıkacak içinde. Açmakta çok zorlanıyorum. Merhaba Emre Bey. Sağlıklı günlerde kullanmanızı dilerim. Kullanımı ile ilgili profilimizdeki videoları izleyebilirsiniz. Yol 10 kodu ile 10 TL indirim takipçilerine tanımlanmıştır demiş. Yol 10 kodu ile size de 10 TL indirim tanımlanan bir şey gelmiş. Niş Terra'dan gelmiş. Aa, içine çikolata çıktı yine. Ha, mum. Bunun içinde yakıyorsun. İndirim sağlamışlar Yol 10 kodu ile. Bunlar hepsi ikisi de el yapımı muhtemelen. Şöyle tatlış. Nerede ama hediyesi? Şurada. Neymiş? Niş Terra. Psikoterapi, psikolojik hizmetler. Ayşegül Kalem göndermiş. Uzman klinik psikolog. Teşekkür ederim Ayşegül. Evet, bir kitap ama ne kitap olacağı hiçbir zaman bitmiyor ama hiç bitmiyor adında Ayşegül Kalem'in kendi kitabı. Kaçınılmaz olarak tüm duygularımı kucaklayan, telafisi olmayan, tek kullanımlık yaşamlarımızın anlatısı hiç bitmiyor. Uzman klinik psikolog Ayşegül Kalem'in kendisine has üslubu, yalın dili, gerçeklerle hayallerin harmanlandığı anlatımı, metinleri arası seslenişte çok tanıdık bir yerden hayatlarınıza dokunuyor. Öyle ya, nefes aldığım sürece hayatta kapı önü muhabbetlerimiz hiç bitmiyor demiş Ayşegül Kalem. Çok teşekkür ederim Ayşegül. Güzel bir kitaba benziyor. Ben muhtemelen yolculuğuma alacağım bir kitap olacak. Bu da bir led herhalde. Aynen. Şerit ışık demiş. Bunda muhtemelen dekor yaptığımız bir yere ışıklandırırız. Teşekkür ediyorum. Okey led. Böyle metrelerce ledimiz var. Çok ağır bir şey. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Aa, bu bahçe ekipmanları. Aynen, toprak bile göndermişler. Yemin ederim. Hasatevim.com göndermiş bunları. Ha, hatırladım ben bu muhabbetinizi. Şey bile göndermiş. Kürek. Çok tatlı. Şey ne kadar yazıyor üzerinde. Hasatevim.com. Çok teşekkür ederim. Bir sürü saksılar var. Balkonumuza koyacağız bunları. Şöyle göstereyim.
Bunlar çok tatlı, çok da kaliteli ha, ahşap falan şuraları. Muhtemelen sonuncu kutuyu açıyorum. Saatler sonra Emre. Nebiyan doğal ürünler göndermiş. Bunun muhtemelen içerisinde yöresel ürünler var. Bir bitki. Bilmiyorum ne. Anlayamadım. Doğal bir üzüm suyu çıkıyor içinden. Ah belim ağrıdı, yemin ederim var ya. Elma mermalatı çıktı içinden. Bir sürü var, bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü. Ayva reçeli. Nebiyan doğal ürüne de tekrar teşekkür ederim. Son bir tane bir şey kaldı. Karavan 360'ın ilk levhası. Bizim yeni kurduğumuz girişimin levhası. Bu da bize ne neon göndermişti. Bunu da böyle asacağız bir yere, böyle yanıp böyle yanacak. Sadece yanacak. Öyle bir yanışı var. Mor. Bundan sonra mor rengi bol bol göreceğiz hepimiz. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsinin linki aşağıda olacak. Ekrana yazamadıklarımı aşağı bakmanızı tavsiye ederim. Vallahi harika oldu. Böyle bir sürü doğal ürünler yiyeceğiz. Ofisimiz gönderdiğiniz eşyalarla o kadar güzel tatlı süsleyeceğiz ki böyle her yerde dekorasyonlar falan olacak. Şu an tekrardan hiçbir şey yapmama gerek yok. Bunların hepsi bu arada Instagram hesabımda paylaşıyor olacağım. Böyle bir şeyler yaptıkça, bir şeyler geliştikçe falan. Zaman zaman paylaşırım yani. Yurt dışına giderim, geldiğimde paylaşırım. İşte aradaki dönemlerde ofise uğradıkça paylaşırım. Hediye gönderen herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Böyle çayımızı içeceğiz, kahvemizi içeceğiz, doğal ürünlerimizi yiyeceğiz. Ne bileyim saksılarımız var, gidip yukarıda çiçek dikeceğiz falan. Hepsi çok tatlı oldu. Herkese çok teşekkürler. Ben çok yoruldum. Artık var ya gidip bayılacağım yani. Saatlerdir kutu açıyorum burada abi. Ne kadar zor bir kutu açmak. Çalışırsın böyle alın teri dökersin, arkasından böyle dinlenme gelir. O dinlenme hak etmişsindir, bilirsin yani. Şu an resmen öyle hissediyorum. Hak ettiğimi düşünüyorum ya. Ama ortalık iyi dağıldı ha. Buraları kim toplayacak bakalım. Güzel. Hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Tam olarak kitap bunun üzerine geldi yani.
Airplanes with my name and dinner at Restaurant Le Maurice. Oh, no, no, it's not a diss.